Selamlar, bugün Yusuf'la beraberiz. Ee, şu anda Lumsa Üniversitesi'ndeyiz. Kısaca kendisini tanıtacak bize, sorularımızı cevaplayacak.
Merhabalar, adım Yusuf. Bahçeşehir Üniversitesi'nde Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik bölümünü bitirdim. Buraya gelmeden önce bir sene kadar da insan kaynaklarında çalışıyordum. Şu anda Roma'da Lumsa Üniversitesi'nde İş ve Organizasyon Psikoloji okuyorum.
Peki İtalya'da yüksek lisans eğitimi almaya nasıl karar verdin?
İtalya'da yüksek lisans eğitimi almaya iş deneyimim ve psikolojik danışmanlık geçmişimle birlikte iş ve organizasyon psikoloji alanında yüksek lisans yapmaya karar vermemle vererek araştırma yaptığımda Avrupa'daki üniversitelerde İtalya'da okuyabileceğimi gördüm. İtalya'da İngilizce bir şekilde hem de dil belgesi talep her zaman etmeyen çoğu birçok üniversite var. Bu üniversitelerden birisi olan da Lumsa Üniversitesi'ne başvurumu yaptım ve bu şekilde buraya geldim.
Kabul alma sürecinden biraz bahsedebilir misin? Nasıl bir hazırlık yaptın kabul almak için? Bir kere.
Her üniversitenin farklı farklı belge talepleri oluyor başvuru süreçlerinde. Ben de Lumsa Üniversitesi ve bölümümün getir, gerektirdiği belgeleri topladım. Ee, internet sitesi üzerinden başvurumu yaptım. Mülakata çağrıldım. Mülakatta da genel olarak motivasyonum ve bu alandaki bilgilerim ve ilgimle alakalı sorularla karşılaştım. Ee, olumlu sonuçlanmasıyla birlikte de kabul mektubumu aldım.
Peki okulla ilgili bahsetmek e, istersek, hocaların e, şu anda ders işleyişi e, ve okulun genel yapısı, sana sunduğu imkanlar açısından ne söylersin?
Ee, Lumsa Üniversitesi özel bir üniversite. O sebeple staj, iş vesaire konularında birçok şirkette anlaşması var. O yüzden ileriki hayatınızda fayda sağlayabiliyor. Aynı zamanda okul biraz daha akademik kısım haricinde yüksek lisansta akademik çalışmalar dışında pratiğe de önem veriyor. Pratik kısmında da workshop derslerimiz birden çok var. Bunlar içerisinde çoğu zaman grup projeleri ile birlikte sunumlar, projeler hazırlıyoruz. O açıdan aslında okuması keyifli bir bölüm ve üniversite, bilmiyorum diğer üniversiteleri ama Aktif bir şekilde de sadece derse gidip gelmek dışında üretken ve yaratıcı içerikler de ortaya çıkartabiliyorsunuz.
Peki burada aldığın eğitimden şu an için memnun musun? Bölümünden ve okulundan?
Türkiye'ye göre biraz farklı bir eğitim sistemi var. Sınav yöntemleri, ders katılımları vesaire her açıdan her açıdan farklı diyebilirim. Şu anda benim bölümüm birazcık yoğun bir bölüm. Yüksek lisans için fazla dersim var. Ama okuldaki hocalarımız ve ders içeriklerimiz gayet tatmin edici ve eğitici olduğunu düşünüyorum.
Yani şunu düşünürsek aslında lisans bölümleri, bölümünü İstanbul'da okudun, Türkiye'de okudun ve buraya geldiğinde farklı bir eğitim sistemiyle karşılaştın biraz önce dediğin gibi. Bunu biraz daha açar mısın? Farklılıklarından bahsedebilir misin?
En büyük farklılık aslında sınav yöntemi. İtalya'daki sınav sistemi hem bilmiyorum diğer üniversitelerden tam emin değilim ama bizde vize olmadan direkt final dönemi, sınav dönemi açılıyor ve sınav, birden çok sınav alabiliyorsunuz. Sınavları, sınav tarihlerini book etmeniz gerekiyor. Ve çoğu sınav sözlü bir şekilde ilerliyor. O sebeple aslında ya en büyük farklılık sınav sistemi diyebilirim.
Biraz e, İtalya'daki aldığın eğitimden bahsettik. Şimdi de hani burstan bahsetmek istiyorum. Buradaki yaşam koşullarını iyileştirmesi açısından sana ne kadar yardımcı oluyor? Ne kadar büyük bir burstan bahsediyoruz?
Burs olanakları oldukça geniş İtalya'da. Her bölgenin ayrı ayrı bursları var. Roma ve çevresi üniversitelerinde okuyan öğrenciler için de Lazio Disco adlı bir burs bulunuyor. Ben de bu bursa başvurdum. Emin değilim, tam burs ve şehir, ülke dışından gelenler için tam burs yedi bin küsur euro olması gerekiyor. Ayrıca okul ücretini de karşılıyor. Bazı okuldan okula değişmekle beraber bazı okul ücretlerini de karşılıyor bu burs.
Peki bu bursu almak için nasıl bir başvuru yapmamız gerekiyor? Süreç nasıl işliyor?
Öncelikle Temmuz ayının sonunda, yani bu sene öyleydi. Önümüzdeki senelerde de benzer olur diye tahmin ediyorum. Temmuz ayının sonunda online bir şekilde başvuru yapmak gerekiyor. Kişisel bilgileriniz, işte ailenizin ve kendinizin maddi gelir beyanlarını sunuyorsunuz. Bu belgeler doğrultusunda da başvurunuzu tamamlıyorsunuz. Kısa zamanda kesin olmayan listeler açılıyor, açıklanıyor. Sonrasında Roma'ya ya da İtalya'ya geldiğinizde o belgeleri elden bir şekilde teslim etmeniz gerekiyor. Belgeleri teslim ettikten sonra da bursunuz kesinleşiyor.
Peki şu an İtalya'nın başkenti Roma'dayız. E, sence burada yaşamak ekonomik olarak nasıl bir öğrenciyi zorluyor?
İtalya genel olarak çok pahalı bir ülke değil benim gözlemim. Market fiyatları, ulaşım vesaire bunlar karşılanabilir düzeyde burs alırken özellikle. Fakat Roma özelinde konaklama bulmak gerçekten zor. Ben de birazcık Ertelediğim bir konu olmuştu. O yüzden çok zorluk yaşadım buraya ilk geldiğimde. O yüzden herkese tavsiyem, konaklama için ucuz ve güzel opsiyon bulmak istiyorsanız özellikle konaklamada erkenden başvuru yapmanız ya da Türk, Türkiye'deyken belki vizeniz daha gelmeden bu, burada bir yer ayarlamaya çalışmanızı tavsiye ederim.
Peki Roma'da öğrencilik hayatı genel olarak sence nasıl?
Ben şu anda Roma'nın biraz dışarısında Laurentina bölgesinde yaşıyorum. Metro hattının son durağı, B metrosunun son durağı. Çok sakin, güzel bir mahalle olduğu için ben memnunum. Ama şehir merkezine oldukça uzak. Karşılayabildiğim miktarlara daha uzak bir yerde denk gelmiş oldu bulduğum evde. Paylaşımlı bir apartman dairesi. Üç kişiyle birlikte yaşıyorum. Sosyal hayat açısından Roma aşırı büyük bir şehir. Yani ben zaten daha önce de İstanbul'da yaşıyordum. Roma, İstanbul'da her şeyi bulabilirsiniz denir ya. Yani aynı şekilde Roma'da da ne ararsanız bulabilirsiniz.
Peki spesifik bir soru sormak gerekirse burada en keyif aldığın ve en çok zorlandığın şeyi açıklaman gerekirse ne söylerdin?
En zorlandığım şeyden bahsedeyim. En zorlandığım şey ev bulmak oldu. En keyif aldığım şey de Roma'nın tarihi ve mimari güzellikleri. Yani biraz hayal gibi bir ortam aslında. Daha önce de Roma'yı gezme fırsatı bulmuştum. Ee, okulumun bulunduğu konum da Vatikan'a çok yakın bir bölge olduğu için çok tarihi ve e, güzel sokaklar içeriyor ve yürürken yürürken bile kendinizi müzede gibi hissediyorsunuz. Roma'nın en güzel özelliği bu derim. Bir kötü özellik olarak da belki bilmiyorum, huzur arayan ve sakinlik arayan varsa Roma pek bunun için çok uygun bir yer değil diyebilirim. Çünkü hem turist hem de popülasyon fazlalığından kaynaklı olarak oldukça yoğun bir şehir. Toplu taşımalar, metro, otobüs vesaire İstanbul'dan çok farklı değil.
Peki İtalya'da eğitim almak isteyen, şu an bizi izleyen öğrenciler için en son ne tavsiye edersin?
Buraya gelmeden önce benim İtalyancam hiç yoktu. Hala da yok denebilir. Ee, özellikle benim bölümüm için ve sosyal yaşam için de aynı şekilde İtalyanca oldukça gerekli bir dil. İtalya'da yaşamak istiyorsanız veya bölümünüzü tamamlamak istiyorsanız, özellikle iş ve organizasyon psikoloji okuyacaklar varsa bölümü bitirebilmek için stajınızı tamamlamanız gerekiyor ikinci yıl. Ve stajı tamamlamak için de İtalyanca gerekliliği bulunuyor. B bir seviyesi kadar. Bunu, bunu sağlayabilmek için buraya gelmeden önce İtalyanca'ya başlamak sizin için yararlı olabilir.
Çok teşekkür ederim. Eğitim hayatına başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.